sekiz derste sekize başlıyorum kampında ikinci sezon tam olarak üçüncü derse gelmiş bulunmaktayız. Ben Deniz Melih hocanız ve şu anda Partikül Matematik kanalındasınız. Nasılsınız sevgili L G S canavarları? Umarım keyifler yerinde, her şey yolundadır. Ödevler yapılıyor mu? Hemen bir hatırlatma yapalım. Biliyorsunuz kampımız iki ayaktan oluşuyor. Birincisi video dersler ama ikincisi ders sonlarında biliyorsun bizim Tosuncuk'tan ödevlendirmeler yapıyoruz. Dolayısıyla o ödevleri de mutlaka yapın. Yapamadığınız soruların da çözümlerini izlemeyi unutmayın. Çünkü çözüm videolarında biliyorsun Melih Hocan yaptı ve yaparken de son derece detaylı ve baştan alaraktan e, anlatımlara yapmaya çalıştık. Dolayısıyla da çok ciddi büyük faydası olacaktır sizler için. Peki bugün seninle beraber kareköklerin artık gerçekten en önemli, L G S'de de en çok çıkan kısmına geldik. Nereye geldik biliyor musun? Toplama, çıkarma işlemine. Dolayısıyla seni ne yapıyorum? Şöylemesine önce karşıma aldım ve gördüğün gibi toplama çıkarma işlemiyle ikinci sezonun üçüncü dersini başlatıyorum. Hazırsın değil mi? Hadi hadi hazırsın. Peki hadi başlayalım bakalım. Şimdi toplama çıkarma ile ilgili bileceğin tek bir cümle var. Yani matematikte, özellikle de sekizinci sınıf matematikte konu anlatım kısmı dersen yok aslında. Yani böyle bir sürü yok formüllerde bilmem nelerde yok. Sadece belli başlı cümlelerimiz, tanımlarımız var ve onun üstüne inşa ediyoruz aslında. Karekökte toplama çıkarma da tam olarak bu şekilde. Toplama çıkarma yapman için kök içindeki ifadeler aynı olacak. Bitti. Bu kadar. Sen şimdi neyi bileceksin? Bunu yani kafanda bir kodla. Toplama çıkarma mı yapacağım? Tamam, o zaman kök içleri mutlaka aynı olmak zorunda. Mevzumuz bu kadar. Peki hemen başlayalım. Şu arkadaşımız tabii ki de toplama işareti. Şöyle düzeltelim. iki kök üç ile beş kök üçü nasıl toplayacağız hocam? Yani bu dışarıdakini dışarıdaki toplayayım, içerideki... Hayır hayır, o çarpma bölmedeydi. Bak, çarpma bölme bodoslama. Nasıl biliyorsan öyle dalıyorsun direkt. Hiç ekstra bir kuralı yok. Tek kural dışarıdaki dışarıdaki, içerideki içerideki. Yani köksüz köksüz, köklü köklüyle. Bitti. Ama toplama çıkarma öyle değil. Toplamayı çıkarmayı şöyle düşünüyorsun. İkisini bir arada vereceğim. Mesela iki kök üç ve beş kök üç. Bunlar şu an toplanmaya uygun mu? Uygun. Nereden anladın hocam? Ya bakıyorum ikisinin de kök içi aynı. O zaman ben bunları toplarım çıkarırım. Bak şunu şöyle düşün. Bu kök üçü elma gibi düşün, tamam mı? İkisinde de elma. Ne kadar harika çizdiğimin farkında mısın? Burada iki tane elma var. Burada beş tane elma var. Ya bunları toplarsan iki, beş daha yedi tane elma yapacak. Ya elma neydi? Kök üçtü. Heh, cevabımız o zaman çıktı. Cevap yedi kök üçmüş. Bitti gitti. Tamam, mevzu bu kadar. Hemen yandakine zıplıyorum.
yedi kök on üç eksi kök on üç. Şimdi çıkarma işlemi var. Uygun mu? Bakalım. Kök içlerine bakıyorum. on üç, on üç. Ha, uygun. Ben burada toplama çıkarma yaparım. Tamam. Hemen o zaman katsayıları, yani başındaki sayılarla işlemlerini yapıyorsun. Birinci arkadaşın başında kim var? yedi var. İkinci arkadaşın başında kim var? Kimse yok hocam. Olmaz olur mu canım? Hiçbir şey yoksa ne var diyorduk? bir var diyorduk. Joker. Kurtarıcı. O zaman burada da bir var. Yani yedi eksi bir altı yazıyorsun. Elma aynen kalıyor. Yani kök on üçü oraya yapıştırıyorsun. Hadi biraz daha zorlaştıralım işi. Kök on iki artı dört kök üç eksi kök. Hocam burada hiçbir kök içi aynı değil. Galiba yanlış örnek verdiniz. Burada toplama çıkarma yapılmaz ki diyenler dur dur. Sakin olun. Tabii ki de yapılır ama nasıl? Şimdi bakın. Tabii ki de kök içleri aynı olmalı dedik de sana direkt laps diye aynı verecek değil ya. L G S amcalar bunlar. Verecek değil ya. Aynısını vermeyecek. Böyle verecekler. Karışık. Sen aynılaştırmaya çalışacaksın. Nasıl? Şöyle. Mesela kök on iki. Kurtar onu. Çık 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 oradan. on iki nasıl çıkar? Hemen parçalayalım. Çak. Çektim çizgimi. Şunu ikiye böldüm altı. ikiye böldüm üç. üçe böldüm bir. Algoritmamı yaptım. iki çıktı, üç kaldı. Ha, demek ki bu arkadaşımız iki kök üçmüş. Diğeri zaten dört kök üç. Aa, kök üçte birleşecek gibi bunlar. Eksi yüz yirmi beşe geliyorum. Ve hemen şuracıkta yüz yirmi beşi de parçalıyorum. yüz yirmi beşi yaptım. Çektim çizgimi. Şimdi yüz yirmi beş üçe bölünmez. ikiye üçe bölünmez. beşe bölünür yirmi beş. beşe böldüm beş. beşe böldüm bir. Ha, beş çıktı, beş kaldı. Tamam. Bu da neymiş? beş kök beşmiş. Tamam. Şimdi hepsini yazdım. Aha, zurnanın zart dediği yere geldim. Neden biliyor musun? Çünkü diyeceksin ki sen de şaşırdın şu an. Hocam bu kök üç, kök üç tamam. Bunları ben toplarım. Hatta hemen toplayayım mı? Şurada dört tane var. Burada iki tane var. dört, iki daha altı. O zaman burada altı tane kök üç var. İyi de hocam bu beş kök beş ne alaka? Onu nasıl çıkartacağız? Biri kök üçlü gillerden, biri kök beş gillerden. Bunları işlemi nasıl tut-, yapacağız? Nasıl tutacağız bu işlemi? Yok. Öyle bir işlem yok. Sağ olsun L G S amcalar, matematikçi amcalar hatta bunu bu şekilde bırakın demişler. Yani kök içleri aynı değilse o işlemin cevabı yine aynısıdır. Yapılamaz. Yani ilerlenemez. Burada kalır. Mevzumuz bu kadar. Tamam. Hani şaşırmayın. Hocam mesela kök beş eksi kök üç kaçtır? Bak şimdiden söylüyorum. Kök iki yazanın L G S günü karnına ağrı girsin. O kadar. O kadar net söylüyorum bak. Kök iki falan değildir bu. Onu geç, iptal. Kök beş eksi kök üç diye bir işlem yoktur. Onu yine aynen yazarız. Çünkü yapamayız daha doğrusu. Hani daha doğrusu ilerleyemeyiz. Tamam, işlem ilerlemesi olmaz. Kök beş eksi kök üç orada kalır. Bitti.
Bu kadar, tamam. Kökler böyle birazcık ya. Hani gıcık. Ya belli bir yerde bırakabiliyorlar bizi, vazgeçiyorlar vesaire. Devam. Sor bakalım hocam nasıl soru gelir buradan. Dikdörtgenin çevresini sorarız. Ama nasıl veririz? Kök yüz yirmi sekiz, kök elli şeklinde seni uğraştırırız. Hemen yazarsın şuraya yüz yirmi sekiz. Onu bir önce deşifre edersin. yüz yirmi sekiz sen ne ola ki? ikiye bölersin altmış dört. Aha! Devam etmem ya, bu zaten sekize bölünür. Tamam mı? sekizdir. Bir daha sekize bölünür. Yazabilirse Melih Hocan yazacak. Bir daha sekize bölünür ve birdir. Aha da sekiz çıktı, iki kaldı. Demek ki buradaki arkadaş aslında sekiz kök ikiymiş. Hemen aynı mantıkla elliyi de bir deşifre edelim. ikiye böldüm yirmi beş. Buradan öte zaten beş, beş, beş ve bir. beş çıktı, iki kaldı. Bu arkadaşımız da beş kök ikiymiş. İkisi de kök iki giller oldu. O zaman ben bunun toplamasını yaparım. Çevre neydi? İki kısa kenar, iki uzun kenar. Hatta hepsini uzun uzun yazalım. Şöyle beş kök ikiden iki tane var. iki tane kısa kenarım var çünkü. sekiz kök ikiden de iki tane var çünkü iki tane uzun kenarım var. Şimdi hepsi kök ikili. O zaman ben bunu çok rahat toplarım. beş, beş daha on, sekiz daha on sekiz, otuz altı. Değil mi? on altı, yirmi. Ne otuz altı oğlum? yirmi altı. yirmi altı kök ikiyi yapıştırırım. Telefonlarınızı kapatın yalnız. Bak derse geliyorsun. Neyse. yirmi altı kök iki santim diye orada işi bitirirsiniz. Mevzu bu kadar. Geçtim. Şimdi çevresi kök yüz altmış iki olan bir üçgenin kenar uzunluklarından ikisini kök sekiz ve kök on sekiz olarak vermişiz. Diğer kenar uzunluğu da hadi bil bakalım demişiz. Hmm. Bakalım bakalım. Şimdi önce sana bir e, daran peren bir üçgen çizeyim. Şöyle saçma sapanından. Evet, yok lan güzel oldu. Çevresi yüz altmış ikiymiş de. İyi de yüz altmış iki diyor, biri kök sekiz diyor, biri kök... Bunlar böyle olmaz. Şu an huzursuzum. Şu an elim ayağım titriyor sinirden. Neden? Çünkü kök içleri aynı değil ya. Aynı olmayan kök içlerinin canı... <clears throat> Şimdi o zaman bunları çıkartacağız kökten, tamam mı? yüz altmış ikiyi çekeceğim, deşifre edeceğim. Et hocam. ikiye böldüm seksen bir. Aha! seksen biri gördüm. Gördün değil mi bak? Yüzümde bir gülücük oluştu hemen. Neden? Çünkü bu arkadaş dokuzun karesi. Hemen dokuzu çıkarttım. Çat. dokuz kök ikiymiş. Yani şu kök yüz altmış iki yerine ben dokuz kök iki yazarım. Aha da şurası dokuz kök iki santim. Harika. Devam ediyorum. Diğer arkadaş kök sekizdi. Hemen sekizi de bir deşifre edelim. Sen kimsin? Sen kimsin diyelim. ikiye bölelim dört. Ondan sonra zaten ikiye böldüm. iki, ikiye böldüm bir. Ha buradan da ikiyi çıkarttık. iki kaldı. Ha, bu da demek ki iki kök iki santimetreymiş. O da tamam. Bu arada bu dokuz kök ikiyi buraya yazdığım için öncelikle özür diliyorum. O çevresiymiş. <laughs> Hemen şuraya dokuz kök iki diye yazalım. Çevresi dokuz kök iki. Bir tane kenarı iki kök iki olarak bulduk. Yani neyi bulduk? Kök sekizi bulduk. Şimdi kök on sekizi yapalım. on sekizi de bir deşifre edelim. Bir gelsin, kendine gelsin ya. ikiye böldüm dokuz. Aha. Ne buldum burada? üç buldum. üç, üç bitti. Buradan da üç kök iki alabiliyorum. Yani şu diğer kenarı da üç kök iki santimmiş. Üçüncüsü ne ola ki diye sorulmuş. Tamam. Şimdi gençler.
Çevreyi biliyorum dokuz kök iki. Yani hatta şuraya da not alayım mı? Çevresi dokuz kök iki. Bir tanesi üç kök iki, bir tanesi iki kök iki. Üçüncüsü nedir? Üçüncüye ne düşer? Hadi bakalım. Yorumlara, yok yorumlara yazmayın bunu. Şimdi <laughs> üç kök iki ile iki kök ikiyi toplayalım önce. Elimizde ne var? Elimizdeki malzemeler. üç kök iki, iki kök iki daha. Dışarıda zaten sayılarımız üç, iki daha beş yapar. Çünkü içeridekiler aynı. Bu kök içleri aynı olmasaydı toplayamazdın ha. İçeridekileri aynı olduğu için topladım. beş tane elma varmış yani dedim. Toplamda da dokuz kök iki. O zaman toplamdan, toplamdan elimde var olanları çıkartırsam dokuzdan beş çıkar dört kalır. O zaman ben de derim ki üçüncüye dört kök iki düşer. Mevzu bu kadar. Diğer kenar uzunluğumuz dört kök iki santimmiş dedim ve seni şu an nereye getirdim? L G S iki bin yirmi ikiye getirdim. Azıcık geriye gidiyoruz. Bu soruların daha matbaadan çıkan kağıdın sıcaklığı bile geçmedi. O kadar yeni, taptaze. Bunu niye aldım biliyor musun? Çünkü gör istedim. Yani yaz kampının sana ne faydası var? Bak, bu soruyu çözebileceksiniz. Çözdüğümde daha doğrusu laps diye anlayabileceksiniz. Çünkü işte L G S'de bunlar çıkıyor. Seni bunlara hazırlıyoruz. Bak nasıl hazırlandığını gör şimdi. Çevresinin uzunluğu kök sekiz yüz. E burası santimetre olacak. Santimetre olan dikdörtgen şeklindeki kağıt yukarıdaki gibi dikdörtgen ve kare olarak iki parçaya ayrılıyor. Ha, demek ki şu sağdaki kardeşimiz kareymiş. Sağ olsun. Peki kare şeklindeki parçanın da bir kenar uzunluğunu vermiş mi kök sekiz diye? Of, daha ne versin sana L G S amcalar diye düşünüp devam ediyorsun. Buna göre dikdörtgen şeklindeki parçanın bir yüzünün neyi, neyi? Alanı sorulmuş. Tamam. Şimdi bir kere dikdörtgenin alanı için sana ne lazım? Kısa çarpı uzun lazım. Bunu bilerek başlıyorsun. Bir. İkincisi, şimdi bir kere kök sekiz yüz nedir ya? Allah'ınızı severseniz. Kök sekiz yüz nedir? Onu bir deşifre edeceksin. Hemen başla. ikiye böl dört yüz. dört yüzü görünce dur. Melih hocam bir aklına gelsin. Aman hoca bize illegal bir yöntem demiydi, demişti. Nasıldı o dört yüz yirminin karesi? Yapıştır yirmi ile devam et. Asal çarpan, masal çarpan boş ver o işleri. Buradan yirmiyi yakalar mıyım bir çift? Çok güzel. O zaman kök sekiz yüzü ben şöyle yazabiliyormuşum bak. yirmi dışarı çıktı, iki içeride kaldı. Yani yirmi kök ikiymiş. Bu ne? Bu hepsinin tamamının çevresi. Bir de şurada bir kök sekiz var. Sevimsiz. Hemen ondan da kurtulalım. Hiç stres yapmayın. Sakin olun ya. Kök sekiz dediğin nedir? Bir sıkımlık canı var. Hemen ikiye böldün dört, ikiye böldün iki, ikiye böldün bir. Buradan da aldık mı bir iki? Dış, içeride de iki kaldı. Yani kök sekizi de nasıl yazıyoruz? iki kök iki şeklinde. Tamam. Şimdi demek ki benim şu kenarlarım iki kök ikiymiş. Bir kenarı iki kök sekiz diyor ya. E ben kök sekizi deşifre ettim. iki kök iki o. Bitti. Buralar iki kök iki olacak. Tamam. Şimdi burası iki kök iki ise bunun karşısı durur mu? Orası da iki kök iki olacak. O zaman buraya da iki kök iki mi yapıştırdım. Şimdi sana soru.
Sana soru. Dikdörtgenin hepsinin çevresi kaçtı? Kök sekiz yüz. Ben bu arkadaşları düşsem. Bak şimdi bak. Bu bir. Şu iki. Bu üç. Bu da dört. dört tane iki kök iki at. Nereden at? Tamamından. dört tane iki kök iki ne demek? dört tane iki kök iki. iki kere dört sekiz. sekiz kök iki demek. Yani dört tane iki. Ne yapar? sekiz yapar. Yani sekiz kök iki. Şu yirmi kök ikiden bunu bir düşeceğiz. Kaç kalacak? on iki kök iki kalacak. yirmi kök iki eksi sekiz kök iki yaptım. on iki kök iki. Kime kaldı bu on iki kök iki? Uzunlara kaldı bak. Şu uzun kenarları görüyor musun? İkisine on iki kök iki. Paylaştır. Nasıl paylaşacak? altı altı. Dolayısıyla buna altı kök iki, buna altı kök iki. Geçmiş olsun, soru bitti. Ne yapayım? Soru bitti. L G S amcalar bunu sormuş. Bu kadar basit. Alan neydi? Kısa çarpı uzun. E kısasını zaten biliyoruz. iki kök iki. Uzununu da şimdi bulduk. altı kök iki. Çarpıştır. Çarpıştır hemen. iki kere altı on iki. Kök içleri bak ikisi de aynı. Kök uçar, sayı kalır demişti Melih Hocan, unutma. Dolayısıyla oradan da bir iki gelecek. Yani kök iki kök iki çarpılırsa iki kalır. on iki ile de ikiyi çarparsan yirmi dört, gider Bursa'ya vurdurursun, hayallerine de bir adım yaklaşırsın. Yahu bu iki bin yirmi iki L G S sorusu. L G S sorusu. Tamam mı? O kadar, o kadar senin için hedef soru yani. Anlatabiliyor muyum? Bak şimdi bunu L G S sormuş. Peki Melih Hocan L G S'den yaklaşık bir buçuk yıl önce hazırlamış olduğu kitabında ne sormuş? Bir de ona bakalım. Yukarıda şekil tanıdık geldi mi? Gelir gelir. Biz ama öyle şey yapmıyoruz. Yok tutturduk da bittim bilmem neydi. Biz daha zorunu sormuşuz. A B C D, A B C D ve B C E F birer dikdörtgenmiş. Yani şu soldaki sağdaki dikdörtgen, dolayısıyla tamamı da dikdörtgen aslında. A B F doğrusaldır. Şu arkadaşlar dümdüz gidiyor. Tamam. Bu soru için sıkıntılı bir durum değil. Peki bana bazı bilgiler vermiş. Hemen yerleştireceğim de bunlar büyük sayılar. Ne yapayım? Hepsini önce bir deşifre edeyim. yüz doksan iki ile başlıyorum. yüz doksan iki sen kimsin? Gel. ikiye böl. doksan altı değil mi? dokuz, on iki de evet. ikiye böl bir daha. kırk sekiz. ikiye böl yirmi dört. ikiye böl on iki. ikiye böl altı. ikiye böl üç. üçe böl bir. Bitti. Bu çıktı. Bu çıktı. Bu da çıktı. iki kere iki dört. dört kere iki sekiz. Ha, ben bu arkadaşın yerine sekiz kök üç yazıyorum. Hemen yüz kırk yediye geçtim. Bak bu sayıları deşifre edeceksiniz. Tamam. Hemen neye böleyim bunu? yedi, sekiz, on, üçe bölünür. ikiye bölünmez ama üçe bölünür. dört kere var. on iki, yirmi yedi, kırk dokuz. Aha kırk dokuzu gördüm. yedi ile yediyi buraya yapıştırır bitiririm. yedi çıktı. üç kaldı. O zaman şu arkadaş yerine de ne yazıyorum?
Ne yazıyorum? yedi kök üç yazıyorum. Hemen yüz yirmi sekizi de deşifre edelim. yüz yirmi sekiz gel koçum. ikiye böldük altmış dört. altmış dörtten sonra durur mu Melih Hoca? Ne yapacak? iki, iki, iki devam edecek. Ya sen Melih Hoca'nı tanımadın mı daha? Kaç ders oldu? Tembelin önde gideni benim. Dolayısıyla burada uzatmam öyle iki, iki. altmış dördün sekizin karesi olduğunu bilirim. sekize böldüm. sekiz, sekize böldüm. bir bitti. Hop buradan ne geldi? sekiz kök iki geldi. Dolayısıyla şu arkadaş için de ne diyorum? Burayı karalıyorum ve sekiz kök iki yazıyorum. Neyi sormuşuz? Dikdörtgenin alanını sormuşuz. Ah ah! Burada neyi sormuş? Burada da dikdörtgenin alanını sormuş. <laughs> Ah L G S amcalar. Ah lan L G S amcalar. Peki bizden mi çaktınız soruyu? Neyse. Bunun alanını bulalım. Şimdi nasıl bulacaksın? Tabii bu bir tık daha değişik bir soru. A F sekiz kök üç D C. Önce D C'yi yazayım. Şurası yedi kök üçmüş. Ya burası yedi kök üç ise burası da yedi kök üç olmaz mı? Tıpatıpının aynısı. Peki bir de A F verilmiş sekiz kök üç. Yani şuradan şurası sekiz kök üç. E, yedi kök üçünü kapmış bir kısmı. O zaman buraya bir tane kök üç kaldı. bir kök üç, tamam. Peki burada hemen neye bakıyorum? Tabii A D'yi sekiz kök iki bulmuştuk. Onu da yerine yerleştiriyoruz. Şurası sekiz kök iki. Hop şurası da sekiz kök iki bitti. Ben bu alanı buldum. Alan eşittir. Kısa kenarı kaçtı? bir kök üç. Yazalım bir kök üç çarpı uzun kenarı sekiz kök iki. Çarpıştırın bunları. Dışarı köksüzler köksüzlerle, ya şu çarpma işlemi bir kere sekiz sekiz. Köklüler köklülerle üç kere iki altı. sekiz kök altı der, C şıkkına vurdurursun. L G S amcalara da selamımızı söyleriz. Tamam mı? Bir daha bizden soru almayın diye. <laughs> Böyle kızgın bir halde söylüyorum. Bir daha bizim kitaba bakmayın, bu ne ya? Kendiniz soru yazın oğlum deyip konuyu burada noktalıyorum. Toplama çıkarma gördüğün gibi L G S amcaların da çok sorduğu, üzerine düştüğü bir kısım. Çarpma, bölme, toplama. Ya sen karekök dedim mi toplama, çıkarma, çarpma, bölme bileceksin. Dört işlem bitecek, tamam mı? Aldım tosuncuğu elime. Bak bu senede başka soruları tuttururuz. Haberin olsun, çözmeden sınava girme diye boşuna söylemiyoruz. Peki toplama çıkarmayı nerede görüyorsun? Test yirmi, test yirmi bir ellerinden öper. Bu iki testi de tokatlayıp sıradaki videomuzda seni baş başa bırakıyorum, tamam mı? Peki bir sonraki ders o zaman ne yapıyoruz? Yeniden görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın ve matematikle kalın. Hoşça kalın.